Evet arkadaşlar. İşte benim hayat bölümüyle karşınızdayım. Yani bari lütfen bana sorun. Kaça kadar gideyim? Yani ne zaman yapayım? 28'e mi yapayım yoksa 85'e böyle 83'e kadar gideyim mi? Yani 105 falan. İşte benim hayat bölüm devam geliyor. 1, 2, 3, 5'e. Arkadaşlar bu arada bu müdür değil. Bu ders notlarına bakan bir hoca gibi bir şey. Kızlar uyanmış bakayım. Kızlar kalkın. Kızlar. Ay. Kalk kalk kalk. Evet hocam. Buradan yanıma gelip alabilirsiniz. Buradan geleyim getireceğim işte. Kanka şimdi bunlar iyi bir zortu yer. Evet. Hadi geçelim. Kanka hangisi senin hangisi benimdi ya? Bilmiyorum. Nasıl ya? Kanka biz buraya indirmemiş miydik? Burada yok. Arkadaşlar bu ne bugün? Burada yok. Biz içinde yok ya, biz ne yapacağız? Kanka bunun gibiydi. Hah bulduk. Buldum ha. Bu benim de bu senin de. Şimdi götürebilirim müdüre. Müdür diyorum ya hep. Alın hocam. Teşekkürler. Şu benim. Bak, bu benimki, bu da benimki. Yani zaten. İsmi yazılı. Tamam. Bir dakika onlar dursun. Şimdi erkeklerinkini alayım. Oh ben şimdi yapabiliriz kanka. Tamam. Kanka ödevimizi yapalım. Tamam kanka. Hadi. Şimdi erkeklerden de alayım. Verin bakayım. Hocam biz yapacaktık yani. Hocam. Versenize oğlum. Nane yedik kanka. Al hocam. Şimdi siz sıfır hak edeceksiniz değil mi? Şimdi ben bunları müdüre götüreyim. Neyse. Müdür diyorum ya hep. Odama götüreyim bakayım. Ve gider. Kanka. Kanka. Nane yedik. Zortu yedik. Kanka ne osuruyor, nane yedik kanka. Of. Kesin kızlara rezil olacağız. Aynen. Neden haber?
Of. Rahat bir şey ya, doğru. Rahat bir şey giyeyim. Kanka boku yedik. Kanka boku değil, tamını yedik. Kanka. Hangisi mi acaba? Bunu giyeyim güzelmiş. Neyse. Neyse. Ders yarım saat sonra başlıyor. Bari mutfakta yemek yiyelim. Doğru yemeyiz. Dadım ne zaman gelecek ya? <laughs> Erkekler gel zurtla basalım. Erkekler. Giderseniz iyi olur. <laughs> Gel kanka gidelim. Neyse. Bak Mila. Tamam tamam. Efe. Neyse kurt gibi açım. Dudu'yu bekleyelim hadi. Heh, İkisinikini de hazırladım. Tamam çocuklar bu sizin. Teşekkürler Dudu. Karnım zaten şey gibi açtı. Aynen Dudu. Mükemmel yapmışsın. Çok güzel gözüküyor Dudu. Şimdi yiyeceğiz. Son kızlar afiyet olsun. Şimdi erkeklere oturayım. Alın. Ne kızgınsınız böyle ya? Sormadı da. Yemeğimizi verir misin? Lütfen. Neyse. Çocuklar da böyle bir hayvan. Neyse. Zaten kuturandan marshmallow vereyim. Kızlar unutmadınız değil mi? Ne? Marshmallow. Evet unutmadık. Ama afiyet olsun. Bye. Bye. Bitirdim tamam kanka. Kurt gibi açım ben hızlı bitiririm tabii. Oh be. Şimdi mutfağa koyalım. Uf, kanka hadi yiyelim. Evet. Bize daha fazla vermiş. Sabunla kızlara veririz. Alın kızlar. Dudu bize fazla vermiş. Aa, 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 aa. Berk senin ağzına. Aa, ne oluyor? Aa, Berk. I know. I know. Aa.
Aa, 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 kızlar. Allah sizin belanızı verme ya. Kanka ne oldu? Dırr kakada. Arkadaşlar ders başlar. Ders 10 dakika kaldı hızlıca. Nasıl hazırlayalım dersi? Bir tane matematik defteri, bir tane şey defteri. Hadi kanka hepsini alalım. Benim çantam bu. Bu senin. Bu benim kanka. Tamam. Hazır. Şu kalemlikten koyayım. Defter. Defter kanka. Tamam kanka ben de hazırlayayım. Ya kanka benim çok defterim yok. Tamam bir dakika. Oha kanka nasıl yaptın ya bilmiyorum. Ben yapmadım. Çok iyi. Tamam bitti. Bitti. Kanka unuttum bir dakika. Kanka sevgi buluşuruz tamam. Tamam çünkü şu an veremem. Ders başlıyor. Ay ders başlıyor değil mi? Evet. Bizim sıramız burasıydı. Gel. Hemen üstümüzü değiştirelim. Bir dakika. Güzel bir şey giyeyim. Bunu giyeyim. Yok ya bunu giyeyim. Şunu giyeyim. Evet. Ben bunu giyeyim. Hadi kanka. Hadi. Benim son bir dakika. Bunları buraya koyalım. Oğlum koş koş. Bizimki kaldı ya. Direkt al kanka ya. Kanka oh be. Çok az kala. Aynen ya. Kalemlik. Kanka sen kalemlik hazırlamadın mı? Kanka bizim bunlar var anca. Doğru diyorsun. Şaka şaka. Ya bunları çıkartırsam arkadaşlar. Nasıl sokmasam artık kanka ben bunu koyuyorum. Bir dakika. Kanka. Hadi dersem. Geldik kızlar. Hoppala. Hoca gelir. Ses son çocuklar. Lütfen herkes matematik kitaplarını çıkarsın. Tamam. Tamamen. Ve bir dakika matematik.
Kanka matematik bulamıyorum. Kanka orada. Tamam buldum. Evet hocam. Bir dakika. Bir bok koymuyor ha. Tamam hocam. Eller kaleme. Tamam hocam. Silgi burada. Ben de alayım. Matematik defterleri pardon. Lütfen herkes benim çeklerimi alsın. Tahta koymayacağız, çok var. 12 çarpı 8. 124 çarpı 5. Hadi. Sessiz. 52 çarpı 80. Hadi. 122 çarpı 8. Hadi hepsini yazarlar. Kanka benim kalem. Ayağa kalkma lütfen. Kızlar bitirirler. Hocam bir daha söyler misiniz? Çocuğum siz daha kalemlikleri bir şey çıkarmadınız be. Hocam pardon. Unuttuk pardon. Eğer bir daha böyle gidersem biliyorsunuz kötü olur. Hocam biz defter getirmemişiz. Koşun defter getirin ya. Allah Allah. Tek bir tane var. Arkadaşlar benden defter isteyebilirler. Yani ben veriyorum. Arkadaşlar. Bunlar alın. Bunlar da alın. Bunlar da alın yeter. Bunlar yeter. Yürü. Çocuğum yeter artık. Hiçbir şey dinlemiyorsunuz ya. Çıkar matematik defterini. Tamam hocam çıkarıyoruz hocam. Sinirlenmeyin. Çıkar kalemi çıkar. Tövbe tövbe. Hepsi yazar. Oğlum bu çantanı topla. 83 çarpı 95. Ne yazdık hocam? Getir, bir tane daha getirsin. Tamam hocam. Bakayım. Bakayım. Tükenmez kalem verebilir misiniz amca? Tamam hocam. Aldım. Çok güzel. Aldım. Ay pardon. Teşekkürler hocam. Tamam hocam. Aldım. Özür çalar. Herkes sınıfına gider. Arkadaşlar işte benim hayatım. 3. bölüm bekliyor musunuz?